Merhaba, bugün size guzmanyaları anlatmak istiyorum. Guzmanyalar oldukça tercih edilen ev bitkilerinden bir tanesi. Ananasgillerden, tropikal bir bitki. Benim şöyle üçü bir aradaydı. Şöyle minicik bir saksının içindeydi. Bugün saksını değiştirdim. Daha büyük bir saksıya aldım ve bu minik parçayı da, bu minik bebeği de ayırdım size göstermek için. Şimdi evimize yeni bir çiçek geldiğinde hepimiz onu şöyle büyük bir saksıya alalım da geniş geniş büyüsün, işte çiçekler açsın diye düşünüyoruz. Ama bu pek doğru bir yaklaşım değil. Çünkü yeni gelen çiçeği hemen büyük bir saksıya aldığımız zaman o bütün enerjisini çiçek vermek yerine köklenmeye harcıyor. O yüzden hemen büyük saksıya almakta hiç acele etmeyelim. Hele ki evimize yeni bir çiçek geldiğinde hiç hiç acele etmeyelim. Çünkü zaten çiçekler yeni bir ortama girdikleri zaman bir süre strese giriyorlar. Bir süre alışma devresi gerekiyor onlar için. Evdeki diğer insanlara alışmaya çalışıyorlar. Saksı değişimi onları iyice strese sokuyor. O yüzden hemen saksı değişimini yapmamak gerekiyor. Zaten guzmanyalar küçük saksılarda dediğim gibi yetişmeyi, büyümeyi seviyorlar. Ancak 2 yıl sonra bir saksı değişimi yapmak gerekiyor. O yüzden bu konuda hiç acele etmeye gerek yok. Bildiğimiz gibi guzmanyaların şöyle içinden kocaman, şahane, pembe, kırmızı, değişik renklerde bir çiçek çıkıyor. Yine ananasgillerden demiştim. Çok hoş bir bitki fakat bu çiçeği çıktığı zaman aslında bitkinin ölümü yaklaşıyor demek bunun anlamı. Çünkü bu bitki gelişiyor, büyüyor, yanından yeni fideler veriyor ve bir dönemi tamamlayıp artık ölümü yaklaştığında da içinden çiçek çıkartıyor. O yüzden bu guzmanyalara biraz daha iyi bakım gerekiyor eğer size çiçekli olarak geldiyse. Mutlaka eve geldiğinde toprağına bakmakta fayda var. Normal yeşil yapraklı bitkiler toprağında çok güzel yetişen bir bitki. Kolay bir bitki. Fakat bu çiçek için en önemli şey ne saksı, ne toprak, ne ışık, hava. Çünkü bu bitki orijinal olarak yağmur ormanlarında yaşıyor ve bir ağacın gövdesine yapışık biçimde hayatta kalıyor. Toprakta yaşamıyor. Ben bu bitkinin ormanda nasıl yaşadığını da gördüm. Tabii böyle ağacın çok tepelerinde yaşamıyor. Hemen yere yakın bir şekilde ağaca yapışmış bir şekilde yaşıyor. Ama en çok istediği şey dediğim gibi bu bitkinin en önemli konusu hava. Kış geldiğinde tropikal bitkileri içeri almak gerekiyor tabii ki. 15 derecenin altında yaşayamıyorlar. Başka çare yok, mutlaka içeride bakmak gerekiyor. Ama yaz geldiğinde ya da bahar geldiğinde havalar 15 derecenin üzerine çıktığında Bu bitkiyi hemen balkona, bahçeye, böyle güzel bir yere koymak gerekiyor. Bol hava alsın. Ne kadar bol hava alırsa bu bitki gelişip güzelleşecektir. Çok fazla güneş almasına gerek yok. Çünkü ormanın içi zaten karanlık. Bizim evimizin içindeki ışıkla ormanın içindeki ışık birbirine çok benziyor. Onun için zaten hemen uyum sağlayabiliyor tropikal bitkiler evlerde yaşamaya. Çok fazla ışık istemiyorlar. Hiç, hatta güneş bile istemiyorlar. Biraz ışık onlar için yeterli. Su da istemiyor. Çok fazla suya da ihtiyacı yok. Fakat istediği en önemli şey hava, temiz hava. Ve tabii ki yağmur suyu. Şimdi bütün tropikal bitkileri yağmur suyuyla sularsanız çok güzel büyüyüp gelişiyor. Eğer bizim çeşmelerimizden akan sularla sularsanız tabii ki o bitki içindeki kimyasallar sebebiyle büyümesi biraz yavaşlıyor. Şimdi bu dediğim gibi bu güzel bitkiyi aldığınız zaman, evinize getirdiğinizde onu şöyle çok fazla güneş almayan bol ışıklı bir yere koyun. Ve havadar olmasına, o odanın sürekli hava almasına dikkat edin. Sabah akşam havalandırın odayı. Bunun dışında fazla bir şey istemiyor. Çok fazla dediğim gibi sulamanıza gerek yok. Kış aylarında çeşmelerden akan o buz gibi sularla hele hiç sulamayın. Mutlaka suyun oda sıcaklığında olması gerekiyor. Yağmur yağdığında eğer yağmur sularını biriktirirseniz benim gibi, gerçi biraz zor oluyor yağmur sularını biriktirmek ama o zaman bu bitkiniz çok güzel büyüyüp gelişecektir. İçinden bu çıkan çiçek bozulduğu zaman onu makasla ya da bıçakla kesin, atın. Daha sonra da bu bitkinin yeni fideler vermesini bekleyin. Eğer yeni fideler henüz vermemişse. Bu fideler verdiği zaman onları ayırmak gerekiyor. Bu bitki böyle yapraktan falan yetişmiyor tabii ki. Yani bu yaprağı suya koyduğunuz zaman bundan bu bitki çıkmayacaktır. Mutlaka buradan yeni fideler vermesi gerekiyor. O verdiği fideleri ayırarak çoğaltabilirsiniz ki çok kolay bir şekilde fideler veriyor esasında. O fideleri ayıracağınız zaman zaten otomatikman toprağına bakacaksınız, saksısına bakacaksınız. Kökleri çok böyle incecik, minicik minicik kökleri var. O yüzden de dediğim gibi büyük saksıya hiç ihtiyaç duymuyor. Çünkü kökler zaten çok derine inmiyor. Çok fazla sulamaya kesinlikle gerek yok. Yazın haftada bir kere, kışın belki 2 haftada bir kere su yeterli. Birçok arkadaş bana işte mesaj atıyor, işte çiçekleriyle ilgili sorular soruyor. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Ama herkes sorularını çiçeklerin başına bir şey geldikten sonra soruyor. Aslında çiçekler hastalanmadan önce onlara iyi bakarsak çiçekler hastalanmayacaklardır. Ve %99 herkesin yaptığı hata çiçekleri fazla sulamak.
Çiçeklerinizi fazla sulayarak onların büyümesine yardım etmiyorsunuz. Onlar da bizim gibiler. Yani eğer biz ihtiyacımız olandan çok çok daha fazla su içersek mutlaka bu bizi zehirleyecektir. Aynı şey çiçekler için de geçerli. Dediğim gibi bu çiçek içinden bir çiçek çıkarttığında artık o dönemini tamamlamış, yaşamını tamamlamış ve ölüme yaklaşmış demek oluyor. Yani bu çiçek normalde gelişip büyürken çiçek çıkartmıyor içinden. Ancak ölüme yaklaştığında o çiçeğini çıkartıyor. Ve o zaman da o çiçek yaklaştığında, yani o çiçek içinden çıktığında, o çiçek kuruduğunda onu kesip atmamız gerekiyor. O çiçek sonra herhangi bir şekilde büyüyüp gelişmiyor. Yani başka ya da tohum olmuyor, hiçbir şey olmuyor. O atılacak. Yanından sadece yakın yanından çıkan fidelerden çiçeği çoğaltmak mümkün. Tabii gübreleme şart. Eğer yeni fidelere sahip olmak istiyorsanız, özellikle bahar geldiğinde ayda bir kere gübrelerseniz daha güzel büyüyüp gelişecektir. Hemen yeni fideler verecektir. Ama yok yeni fide istemiyorsanız, bu çiçeği böyle bırakmak istiyorsanız o zaman çok fazla gübrelemenize gerek yok. Çünkü çok gübre verdiğiniz zaman çiçek de açacaktır. O zaman çiçek açtığında da ölüme yaklaşacak demektir. O yüzden gübreyi de belirli ölçülerde vermek gerekiyor bu çiçeğe. Bakımı kolay, çok hoş bir bitki. Ben şimdi bunu hemen toprağa dikeceğim. Eminim ki bu da kısa bir zaman sonra işte yine bu da büyüyüp yeni fideler vermeye başlayacaktır. Hoş, kolay bir bitki. Bu konuda herhangi bir sorunuz olursa lütfen yazın. Bunun dışında sanırım bu bitkiye ait anlatılacak fazla bir şey yok. Dediğim gibi eğer sorularınız olursa mutlaka sorun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.